Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Şimdi bu sürüşümüz bir tık kısa olacak. Ufak bir kargo işimiz var. Kargomuzu alacağız. Kargoyu aldıktan sonra da abi evimize doğru döneceğiz. Hem onu yaparken de ufak çaplı bir sürüş yapalım. Oradan yolumuza bakalım. Abi hava çok güzel. Ama gene beresiz olmuyor. Bere şart. Yoksa sinüzitim çok kötü olur. Takmazsam eğer. Heh, şuradan geçelim. Devam. Gelme. Evet, güzel. Biraz trafik sıkışıklığı olabilir. Çünkü iftar saatine yaklaşıyoruz. İftarın okunmasına bir saatten az var. Arabayla gitmek istemedim çünkü hem arabaya koyacağım yer olmayacak. Bir de trafikte cebelleşeceğim abi. Ondan dolayı da madem elektrikli skuterımız var, niye kullanmayalım değil mi? İşte böyle durumlarda iyi oluyor ya. Ya gerçi ben artık araba yüzünü pek görmüyorum ama en azından yani gene arabayla çıkmazdım ya. Bu aletin tadına varınca arabayı kullanası gelmiyor insanın şahsen. Bak mesela şurası kilit bak ilerisi. Şuradan kimse gel. Beni gör. Ha. Allah görmedi, oraya bakıyordu da. Ya burası kilit. Ya şuradan sonra açılır büyük ihtimal. Hareket etmeye başladılar. Bak mesela şu tersten çıkacak, buraya gelecek. Yani şu yapılacak iş değil maalesef ki. Bak gidiyor yani, terse gidiyor. Sonra bir de bana laf ediyorlar. Ya senin trafiğe çıkman yasal mı? Senin ne işin var? Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ha adam <laughs> tersten geliyor. Ona sorsan şunu derler. İşte ya kavşağı kaçırmıştır. Olur. Niye o? Aha vallahi kaza yapacaklardı. Bak dörtlüsünü yaktı. Bir de buraya girecek.
Tamam. Yine ağlamaya başladı. Kaç yaptı? 36. Abi bunları bir 41'i geçemedim ya. Maksimum 41. Acaba diyorum yazılımsal olarak mı 41'de durduruyor? Ya da 41'i de geçiyor. Ekranda sadece bir 41 yazıyor. Onu anlamadım yani. Eğer geçen varsa söylerse mutlu olurum. Şuradan bir geçelim. En öndeki sıramızı alalım. Bir anda dönemeyeceğim. Şuradan dönelim. Tamam. Sarı, yeşil. Buradan geçmeye kalkanlar olabilir mi hala? Israrcı olanlar var mı? Yok. Şurada gene bekleyeceğiz mecburen. Çünkü orayı yarma şansım yok bu hızlarla. Evet. Burayı yarma şansım yok. Bayağı da gelenler var. Ya işte bir tane hızlı scooter. Her defasında buraya geldiğimde her defasında söylüyorum yani. İstiyor, istiyor, istiyor. Her buraya geldiğimde aklımda hep aynı cümle geçiyor yani. Keşke öyle 50 kilometrelere çıkan bir scooter'ım olsa. Çünkü 32 ile abi burayı kurtaramıyorum. Heh. Şuradan bir şey çıkmasın önüme. Heh. İşte bak abi küçüklüğün avantajı tekrardan. Bu trafikte geliyorsun. Buraları rahat bir şekilde atlatıyorsun. Bak abi o kadar kişiyi geçtik. Gene kırmızıda bekliyoruz ama sıranın en önünde bekliyoruz.
Evet. Şurada bize yeşil. Ve bura işte kilit ha bak, her taraf kilit. Herkes gergin. Ramazan'ın verdiği bir sinir de var açlıktan, susuzluktan dolayı. Onun da etkisi var yani. Abla geçebilir miyim be? Teşekkür ederim. Ne kadar sakin bir yol. Bir yan paralel sadece. Scooter'ın kendi kendini salmasına izin veriyorum burada. Öyle kafamız rahat. Ki zaten salmaya da izin vermiyor. Rejenere devreye giriyor yani. Onu çıkartmam için gaz mandalına basmam lazım. Şurası da büyük ihtimal felçtir. İleriki ışıklar. Ama baya boş mu ya? Bu ne böyle? Scooter'ımızda biz bekleyeceğiz zaten. Ona göre hareket edeceğiz buradan. Ah. Şurada bekleyelim de kendimizi güvene alalım bir. Hatta ben şurada durdurayım artık bir yavaştan. Hiç uğraşmayalım. Çünkü geldik geleceğimiz yere kadar da. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.